Arkadaşlar merhaba. K P S S Matematik'te on beş net yaptıran kampımızın yedinci videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ÖSYM'nin sorduğu sorulara paralel olacak şekilde on beş tane soruyu tekrardan ele alacağız. Hadi bir an önce, e, başlayalım. üç üzeri bir bölü x eşittir beş olduğuna göre beş üzeri iki x eksi üç ifadesinin değeri kaçtır diye soruyor bize. O zaman ilk önce her iki tarafın x'inci kuvvetini alırsak, çarpıldığı için bunlar sadeleşti. beş üzeri x'imizi biz kaç bulduk? üç bulduk. Peki bu, e, ifadeyi biz beş üzeri iki x bölü beş üzeri üç diye ayırabiliriz. O zaman burada biz her iki tarafın bir de karesini almamız lazım. beş üzeri iki x dediğimiz şey kaça eşit oldu? üçün karesinden dokuza eşit olmuş oldu. Yani buradan cevabımız ne oldu? dokuz bölü beşin küpü de yüz yirmi beş. dokuz bölü yüz yirmi beş yani D seçeneği olmuş oluyor. Şu şeyi sileyim. Şimdi diğer sorumuza geçecek olursak, diyor ki A bir doğal sayı ifadesi sadeleştirilebilir bir kesir olduğuna göre A kaçtır diyor. Ee, şimdi burada bakacağımız şey şu. Burası çarpanlara ayırırsak ne oldu? Eksi dörde artı üç oldu. Sadeleştirebilir kesirse şu artı üç buranın da çarpanı olmak zorunda. dört çarpan olamayacağından göre. Artı üçe ne oldu? altıya ayırırsak artı iki oldu. E, artı üç ile artı ikinin toplamı x'in katsayısını vermek zorundaydı. O zaman a'mız kaç olmuş oldu? beş olmuş oluyor. Hemen diğer sorumuza geçelim. Diyor ki her x pozitif tam sayısı için üçgen işlemi x, x artı bir, x artı iki şeklinde tanımlandığına göre diyor. on var, dokuz var, sekiz var, dokuz var aşağıda da. Şimdi o zaman on çarpı on bir çarpı on iki eksi dokuz çarpı on çarpı on bir. Aşağıda ne var? sekiz çarpı dokuz çarpı on artı dokuz çarpı on çarpı on bir var. Şimdi birlikte bakalım. Burada neler ortak? on ile on birlerimiz ortak mı? Yukarıyı on çarpı on bir parantezine alırsak soldan ne geldi? on iki geldi. Aradaki işlem eksi, sağdan da dokuz geldi. Burada da dokuz ve onlarımız ortak. Burayı da dokuz çarpı on parantezine alırsak. Buradan sekiz geldi. Aradaki işlem artı, sağdan da on bir gelmiş oldu. Burada şimdi sadeleştirme yapacak olursak. İlk bir şuranın sonucu üç. Bunu da yazalım. Burası da on dokuz. Önce onlar sadeleşir. dokuzda da üç sadeleşirse burada üç kalır. O zaman yukarıda on bir kaldı. Aşağıda da on dokuzu üç ile çarparsak elli yedi kalmış oldu. Yani cevabımız Ceyhan olmuş oluyor. Hemen diğer sorumuza bakalım. Pozitif bir pozitif reel sayılar kümesinde her A B elemanı için A kare B A B'nin büyük olmayanı diyor. Yani neyi? Küçüğünü seçeceğiz. Ee, A yuvarlak B'de ne oluyormuş? A üzeri B veya B üzeri A'nın küçük olmayanı, yani büyüğünü seçeceğiz. Şimdi iki, üç yuvarlak var. Burada ne yaptık? iki üzeri üç veya üç üzeri iki. Ne yapacağız? Büyük olanını alacağız. Yani şuranın işlemi ne oldu? dokuz olmuş oldu. Burada üç üzeri beş veya beş üzeri üçü mü alacağız? Ee, büyüğünü soruyor. üç üzeri beş yapar. Yani iki yüz kırk üç. Diğeri de yüz yirmi beş. Büyüğünü aldığımız için iki yüz kırk üç oldu. Bize diyor ki dokuz ile iki yüz kırk üçün bu sefer kare olduğu için arada neyin istiyor? Küçüğünü istiyor. dokuz ile iki yüz kırk üç hangisi daha küçük? dokuz daha küçük olduğu için cevabımız ne olmuş oldu? Adana olmuş oluyor. Hemen diğer soruya geçelim. F ve G fonksiyonları birebir ve örten fonksiyondur. F x eksi bir bu şekilde tanımlanıyor. G x eksi iki bu şekilde tanımlanıyor. G'nin tersinde şunun bir kere bileşke işlemlerinde nasıl yazıyorduk? F içinde ne var? G'nin tersinde beş var. Bize bunun sor- değerini soruyor. Bize ilk bir G'nin tersinde beş lazım. Şimdi burada her iki tarafı G'nin tersiyle işleme sokarsak. Ne oldu? G'nin tersinde G'nin tersiyle G birbirini götürür. G'nin tersinde x artı bir eşittir x eksi iki oldu. beş olmasını istiyor için. beş olması için x'e kaç vereceğiz? dört vereceğiz. O zaman dört verirsek ne oldu? G'nin tersinde, e, beşin değeri iki olmuş oldu.
Yani iki oldu. F'de ikiyi soruyor bize. F'de iki için de x gördüğümüz yere kaç vereceğiz? üç vereceğiz. iki kere üç altı. üç ile de topladık. Kaç oldu? dokuz. Yani D şıkkı olmuş oluyor cevabımız. Hemen diğer soruya bakalım. Bir tane faktöriyel sorusu. Burada ne oluyordu? Küçük olanın parantezini alarak gidiyoruz. Şimdi buradaki küçük olan hangisi? yedi faktöriyel. Şimdi yedi faktöriyel parantezini alırsak. Buradan ne geldi? Bak şimdi dokuz çarpı sekiz çarpı yedi faktöriyel burası. dokuz kere sekiz kaç? yetmiş iki. Burası ne? sekiz çarpı yedi faktöriyel değil mi? Burada ne var? sekiz artı e, yedi faktöriyel aldığımız yere de bir yazacağız. Şimdi aşağıya da tekrardan yedi faktöriyel parantezini alırsak bu sefer de ne oldu? bir eksi sekiz eksi yetmiş iki oldu. E bunlar birbirini götürürse yetmiş iki sekiz daha seksen, seksen bir yaptı yukarısı. birden sekiz çıktı. Eksi yedi, eksi yetmiş iki daha eksi yetmiş dokuz yaptı. Cevabımız eksi seksen bir bölü yetmiş dokuz olmuş oluyor. Yani C şıkkı. Hemen diğer soruya bakalım. Bir tane periyodik problem sorusu. Bir asker altı günde bir nöbet tutmaktaymış. on yedinci nöbetini salı günü tutmuş. altıncı nöbetini soruyor. Bu sefer ileriye değil nereye doğru geleceğiz? Geriye doğru geleceğiz. Arada kaç nöbet fark var? on bir nöbet var. on yediden altıyı çıkartırsak kaç oldu? on bir oldu. Kaç günde bir nöbet tutuyor? altı günde bir nöbet tuttuğuna göre kaç gün lazım bize? altmış altı gün lazım. Bir haftada kaç günümüz var? yedi günümüz var. dokuza ve altmış üç çıktı. Kaç kaldı? üç kaldı. Şimdi salı günüydü. Bakın ileri bir tarih olsaydı. Mesela altıncı nöbetini verip bize on yediyi sorsa ileriye doğru gidecektik. Ama on yediyi verip altıyı sorduğu için biz üç gün geriye doğru geleceğiz. Yani salıdan üç gün geriye gelirsek ne oluyor? Pazartesi, pazar, cumartesi olmuş oluyor. Cevabımız Bursa seçeneği. Hemen diğer sorumuza bakalım. Eksi dört ile üç arasındaymış. X, Y için aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi bu x artı ikiyi karşıya atalım. Eksi iki x oldu mu? O zaman y gördüğümüz yer ne diyeceğiz? beş eksi iki x diyeceğiz. O zaman burada her iki tarafın da eksi iki katını alırsak ifade bir kere yön değiştirir. Eksi altı eksi iki x sekiz olmuş oldu. Bir de her tarafa ne ekleyeceğiz? beş ekleyeceğiz. beş eklersek ne oldu? Eksi bir beş eksi iki x beş eklersek kaç oldu? on üç olmuş oldu. Yani bu ifademizi dediğimiz şey de aslında y değil miydi? O zaman y'miz ne oldu? Eksi bir ile on üç arasında olmuş oluyor. Hemen diğer soruya geçelim. Bir kutuda iki beyaz, üç mavi, dört kırmızı top vardır diyor. Bu kutudan rastgele iki top alınıyor diyor. Alınan topların renk, renk bakımından birbirinden farklı renkte olma olasılığı kaçtır diyor. Şimdi burada yapacağımız şey, toplam kaç tane topumuz var? iki, üç daha beş, dört daha dokuz. iki top alınıyor. Yani dokuzun ikilisini seçtik. dokuzun ikilisini seçtik. Burada şöyle yapsak, farklı renkte olması birden aynı rengi çıkartırsak, aynı renk, farklı rengi bulmaz mıyız? O zaman şöyle yapalım. dokuzun ikilisinden ikinin ikilisi artı üçün ikilisi artı dördün ikilisi. Bunlar ne? Aynı renk olma durumları. Şimdi dokuzun ikilisini nasıl buluyoruz? dokuz çarpı sekiz bölü ikiden dört yaptık. Kaç oldu? otuz altı. Zaten ikinin ikilisi bir. üçün ikilisi de üç. dördün ikilisi de ne? dört çarpı üç bölü iki çarpı birden ikiden kaç? altı. Yani ne oldu? Ee, on bölü heh, on bölü otuz altı, yanlış işlem yaptım sandım. Ne oldu? beş bölü on sekiz olmuş oldu. Şimdi birden ne yapacağız? beş bölü on sekizi çıkartacağız. bir var. on sekizle çarparsak da ne oldu? on sekiz bölü on sekiz eksi beş bölü on sekizden cevabımız ne oldu? on üç bölü on sekiz olmuş oldu. Yani D seçeneği. Şu çözümleri. Şimdi X ve Y gerçel sayılar olmak üzere iki x artı üç y kırk dokuz, x eksi y bölü x bir bölü iki olduğuna göre x ile y'nin çarpımı kaçtır diyor. Bir kere biz şurada bir içler dışlar çarpımı yapalım. iki çarpı x eksi y eşittir x olsun. Şurayı bir dağıtalım. iki x eksi iki y eşittir x. X'i karşıya atarsak x kalır. Eksi iki y karşıya iki y diye geçer. O zaman x gördüğümüz yere iki y yazabiliriz. Yazalım. iki çarpı iki y artı üç y eşittir kırk dokuz mu? dört y üç de üç y daha yedi y kırk dokuz ise y'miz buradan kaç oldu? yedi oldu. E, y'miz yedi ise yerine koyarsak x'imiz de kaç yaptık? on dört yaptık. Çarpımını soruyor. on dört ile yediyi çarparsak da sekiz, iki elde doksan sekiz olmuş oluyor cevabımız.
Hemen diğer soruya bakalım. Uzun bir çarpanlara ayırma sorusu. Şimdi x kare artı x eksi iki. Şimdi burayı nasıl ayıralım? X'e x artı ikiye eksi bir. Toplamları ortaya sağladı. Şimdi burada bir şöyle yapalım. bir ile üçü bir x parantezine alırsak. X parantezinde y eksi bir geldi mi? Şu x'ler ortaktı. Şurada da ikiler ortak. Şu da artı iki parantezinde y eksi bir geldi mi yine? O zaman ortak bir y eksi bir parantezine alabiliriz burayı. Orada kalsın şimdi. Şurayı iki x parantezine alırsak ne oldu? X eksi bir geldi. Burada da aynı şekilde x parantezine alalım. Y eksi bir geldi. Burayı da e, eksi iki parantezine alalım. Yine y eksi bir gelsin. Burada da y eksi birler ortak olsun. Şimdi aşağıya yazalım. X artı iki çarpı x eksi bir bölü. Y eksi birler ortak, tekrar parantez alındı. Y eksi bir çarpı x artı iki oldu. Şimdi bölü olduğu için direkt bir daha uğraşmamak için ters çevrilmiş halini çarpı şeklinde yazacağım. Y eksi birler ortak. Y eksi bir çarpı ne oldu? X eksi iki oldu. Yukarıya çevirdim çünkü. Burası da ne oldu? iki x çarpı x eksi bir oldu. Şimdi x artı iki ile x artı iki gitti. X eksi bir ile x eksi bir gitti. Y eksi bir ile y eksi bir gitti. So, en son ne kaldı? X eksi iki bölü iki x kalmış oluyor. Yani cevabımız C seçeneği olmuş oldu. Bu çok basit bir kural sorusu aslında. E, toplamının birler basamağı kaçtır diyor. Şimdi biz burada oturup sıfırdan elli faktöriyele kadar hesaplayacağız diye bir şey yok. Ama şunu hatırlamamız lazım. Bakın şimdi. beş faktöriyelin içinde beş faktöriyel dediğimiz şey ne? beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir. beş ve iki çarpanını içerdikleri için bunun zaten birler basamağı her türlü ne oluyor? sıfır oluyor. Bundan sonraki bütün faktöriyellerde mesela yedi fak-, altı faktöriyel altı ile çarparsan yedi, yedi yüz yirmi. İşte yedi faktöriyel yine sonu sıfır olacak sonuç olarak. Böyle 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 hep sıfırlı gidiyor. O zaman bizim birler basamağını sorduğu için beş faktöriyelden büyük olanların direkt birler basamağını biz ne olarak almalıyız?
sıfır olarak almalıyız. Şimdi sıfır faktöriyel dediğimiz şey istisnaydı. Kaçtı? birdi. iki faktöriyelimiz iki çarpı birden iki. dört faktöriyelimiz de hatta böyle hatırlamayanlar için tekrar göstereyim. dört çarpı üç çarpı iki çarpı birden kaç olacak? dört kere üç on iki, iki ile de çarptık. yirmi dört oldu. yirmi dört. O zaman biz şimdi bunu topladığımızda yirmi dört, iki, bir topladık. Kaç yaptı? yirmi yedi. E tamam, o zaman bu birler basamağındaki sayı bizim bu ifademizi birler basamağındaki sayı olmak zorunda. Çünkü diğer tarafların hepsinde altı faktöriyelden elli faktöriyel olan kısımda hepsinde birler basamağı nedir? Sıfırdır. O zaman diğer soruya geçelim. Şimdi EBOB sorusunu biraz farklı sordum. A B C kaçtır diyor. Şimdi burada oturup teker teker çapraz bir şekilde harf değiştirmiyor. Tamam, on dokuz, on dokuz, on dokuz, on dokuz sonra tekrar beş ile çarp değişmiş. Tekrar tekrar beş ile çarp falan filan böyle uğraşıp tekrar EBOB alacağını. Buradaki sorularda şimdi EBOB dediğimiz şey bizim neydi? Yıldız attıklarımızın çarpımıydı. Ekok dediğimizde neydi? Allah ne verdiyse demiştim. Buradaki bütün sayıların çarpımı demiştim size. Şimdi burada dikkat edeceğimiz şey şu. Hangisinde, e, bölündüğünde hepsinin harfi değişmiş. Şimdi bakın A B C'yi ikiye bölmüşüm. D, E, F olmuş. O zaman bu iki hepsini bölmüş. Yıldız attım. D, E, F'yi üçe bölmüşüm. Bakın D değişmemiş. O zaman bu üçte bir şey yok. D, G, H beşe bölmüşüm. I, M, N hepsi değişmiş mi? Şu beşe de bir yıldız atalım. I, M N'yi beşe bölmüşüm. M değişmemiş kaldı. on biri bölmüşüm. L değişmemiş. on üçü bölmüşüm. L değişmemiş hatta. on yediyi bölmüşüm. L değişmemiş. O zaman yıldız attıklarımın çarpımı. iki tane yıldız attığım var. Kaç oldu? on olmuş oldu. Yani böyle bir EBOB sorusu karşınıza çıkarsa sadece harflerin değişip değişmediğine bakacaksınız. Ortak bölenlere yıldız atıp çarpımını soracaklardır size zaten. Otomatikmen cevabımız C oldu yani. Hemen bir diğer soru. birden otuza kadar numaralandırılmış otuz top A ve B kutularına dağıtılıyor diyor. Bu durumda A ve B kutularındaki topların numaralarının aritmetik ortalaması sırasıyla on yedi ve on iki oluyor. A kutusundaki top sayısı kaçtır diyor bize. Şimdi birden otuza kadar olan sayıların toplamı. Şimdi şöyle göstereyim.
birden iki artı nokta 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 bu otuza kadar gidiyorsa bunun toplamanın kısa bir yolu var. Neydi? Son terim n çarpı n artı bir bölü iki idi. Şimdi otuzda iki sadeleşirse on beş. otuz bir ile de on beşi çarpacak olursak kaç oldu? yüz elli beş, otuz bir daha dört yüz altmış beş oldu. Şimdi on yedi ve on iki oluyor diyor. Bize A kutusundaki top sayısını soruyor ya. Şimdi A kutusunda diyelim x tane top var. B kutusunda ne kaldı o zaman? otuz eksi x tane top kaldı. Ortalaması neymiş? on yediymiş bunun. Bununki de kaçmış? on ikiymiş. O zaman çarpalım. E çarpınca sayıların toplamını bulmayacağız mı? Eşitleyelim en son. on yedi çarpı x artı on iki çarpı otuz eksi x. Biz sayıların toplamında kaç bulduk? dört yüz altmış beş bulduk. O zaman şuradan devam edelim. on yedi x artı üç yüz altmış eksi on iki x kaça eşitti? dört yüz altmış beşe. E, beş x oldu. üç yüz altmışta karşıya atarsak yüz beş. X'imiz de buradan kaça eşit olmuş oldu? yirmi bire. Biz zaten yirmi bir bizim A kutumuzdaki top sayımızdı. O zaman cevabımız ne olmuş oldu? Bursa olmuş oluyor. Hemen son sorumuza, günün kapanışı bir tek çift sorusu. A B C tam sayıları ile ilgili A, B, A, B bölü üç artı C bölü iki olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi her zaman doğrudur diyor bize. Burada önce bir payda eşitleyelim ya. Burayı iki ile burayı üç ile çarptık. A eşittir iki B bölü altı artı üç C bölü altı. Şimdi toplama işlemini yaparsak A eşittir ne oldu? iki B artı üç C bölü altı oldu. E, bunun altında gizli bir bir var. İçler dışları yapalım bir. altı A eşittir iki B artı üç C mi? Şimdi bakalım. Çok güzel. Çarpımda bir tane çift varsa daima çift değil miydi? Şimdi altı A'mızın kesinlikle ne olduğunu biliyoruz? Çift. iki B'miz kesinlikle ne? Çift. Çiftle neyi toplarsan çift olurdu? E çiftle çifi toplayacaksın. E üç tek bir sayı olduğu için C'nin biz kesinlikle ne olduğunu biliyoruz? Çift olduğunu biliyoruz. A ile B hakkında kesinlikle bir şey konuşamayız. O zaman cevabımız Ceyhan olmuş oluyor. Bugünkü sorularımız da e, böyleydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.